White Hill Beatmaker.
Helal deyip seri like mı yapsam, yoksa 20. yüzyılın kanayan yarası mı desem? Bir bak etrafına, insanları ne hale getirdin, yok ettin, bitirdin. Önlerine bir dev aynası diktin. Vakit bilgisayarlarda, telefonlarda akıp gidiyor. Mesajlar yağıyor, gerçek hayattan firar ediliyor. Yabancıların gönlünde değer bulmaya çalışıyor. Ne ararsan var. Egolusu, narşisti, faşisti, yalancısı, ağır fatura kesenleri. Kulaklarını tıkama, tehlike evinde, elinde, yanı başında. Takipçi adına özünden ödün verenler, sevgiliden zaman alıp başkalarına verenler, sanalda soru yağmuruna tutanlar, bir yabancıya güvenip sonra korkan, hızla geri adım atanlar. Haksızlık olmasın. Arada temiz kalpli ve saf insanlar da var. Susan, ödün vermeyen, kendi dünyasında yaşayanlar. Ama daha çok sanalda sevdiklerini aldatanlar, narsist eğilimli olanlar, ağlarına takılan zavallıyı tuzağa düşürenler. Duymuyor musun çalan tehlike çanlarını? Aldanmak mı istiyorsun? Buyur buradan yak. İnanmak mı istiyorsun? Tamam. Sonra sakın ha dert yanma. Sen kendin istedin, yakınma. Unutmadan. Bir de zor hayattan firar edenler, bire on katan, yalnızlıklarını ballandıra ballandıra yazanlar, kendini acındıranlar, yazık dedirtenler, sevgiliden gizli gönderilen mesajlar, temeli eksik malzemeyle kurulan sanal dostluklar, en ufak bir rüzgarda yıkılacak yuvalar, olumsuz örnekleri olduğu halde kulak ardı edenler, elindekini bir anlık zevk uğruna heba edenler, zamanla değerlerini kaybedenler. Aldanmak mı istiyorsun? Buyur buradan yak. İnanmak mı istiyorsun? Tamam. Sonra sakın ha dert yanma. Sen kendin istedin. Yakınma.
Sanalda gelip geçenlerin silüetleri yüzüne vursun. Gizlediklerini yabancılara anlat. Evdeki bekleyen ilgini ne yapsın? O nasıl olsa çantada keklik. Zorlanan benliğini bir yabancıya olduğu gibi dök ortaya. Evde sana umut bağlayan salla gitsin. Sığındığın bahanelerin yeter mi seni aklamaya? Kulaklarını tıkama. Tehlike burada. Aldanmak mı istiyorsun? Buyur. Buradan yak. Kaybetmek mi istiyorsun? Tamam. Sonra sakın, sakın ha dert yanma. Sen kendin istedin. Yakınma, yakınma.